Hayırlı sabahlar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi koyunları otlatmaya çıkarıyoruz. Sabah hava yağmurluydu. Şimdi kavurucu bir sıcaklık var. Koçlarda liderlik mücadeleler devam ediyor.
Sürünün birleştiklerinde sürünün hep arkasında kalıyorlar. Şimdi ayırıp sürüye yetişsinler de, yoksa sürüden ayrı kalırlar. Koçları getirip sürüye yetiştirdik. Şimdi sürüyle sürünün içindeler. Herkesin tekrardan Kurban Bayramı mübarek olsun. Ülkemiz için nice güzel bayramlara temennisiyle tüm Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun. Yine biz ailemizden uzak, sadece benle Suat olduğu diğer seferde Ramazan bayramında da tektim. Bu sefer de benle Suat tekiz. Ailemizden uzak bir bayram geçiriyoruz. İlk gününü geçiriyoruz. Onun için büyüklerimizin kadrini bilelim. Çünkü bazen insan uzakta olduğu zaman, ailesinden uzakta olduğu zaman özlem taşıyor. Yanındayken pek değeri bilinmese de uzaktayken insan yokluklarını hemen fark edebiliyor. Onun için büyüklerimizi ve küçüklerimizi sevmeli, küçüklerimizi sevmeli, büyüklerimizi saymalıyız. Hele böyle günlerde daha da kenetlenmeli.
Aile kavramının değeri bilinmeli. Çünkü bayramlarda ve dert yalnız olduğunuz zaman çevrenizde yanına gidebilecek, dertleşebilecek insanlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunlar da en yakın ailenizdir. Bizim köpekler şu anda koku üstüne düştüler. Sabahın ilk saatleri. Tabii yakın zamanda buralarda kurt geçmiş olabilir. Onun kokusunun peşine düşüyor olabilirler. Şu anda tepeyi açtılar. Avlıyorlar. Bizim dişi köpek de avlamaya başladı. Büyük ihtimalle yakın zamanda buralarda kurt geçmiş, bir anda koku üzerinde ileri doğru tepenin önümüzdeki çukura girdiler. Az önce de avlamaya başladılar. Geri de dönmediler. Şimdi onları bekliyoruz. Bizim köpekler geri geldi. Koyunlar bu tarafa geldiğinden dolayı gidip bakamadık neyi kovaladıkları. Şu anda kayanın üstünde çevreyi gözetliyor bir köpeğimiz. Diğeri nerede tam bilmiyorum. Dişi köpeğimiz nerede bilmiyorum. Ama koku üzerine hızlı hızlı gittiler. Büyük ihtimalle yakın zamanda oralarda kurt geçmiş olma olasılığı var. Bulunma olasılığı var. Çukura girdiler. Daha yeni geldiler. Şu anda tepede de kayanın üstünde aşağıya gözetliyor bir tanesi. Diğeri daha ortada görünmüyor. Sürü de güzelce otluyor. Hava bugün sıcak. Sabah yağmurundan sonra şu anda hava güneşli. Havada da bulut yok denecek kadar az.
Şimdi koyunu yavaş yavaş göle doğru götürüyoruz. Su ihtiyacını gidersin diye. Bugün hava çok sıcak. Bunaltıcı bir sıcak var. Gökyüzünde de az bir bulut var. Bizim üstümüz masmavi. Bulut mulut hiçbir şey yok. Onun için güneşin etkisi direkt bize yansıdığından çok sıcak bir hava şu anda. Biz de sürü iyice doyduktan sonra göle götüreceğiz, su ihtiyacını gidersin diye. Koyunun su ihtiyacını giderdik. Şimdi de koyun yatağına getirdik. Koyunlar dinlenirken biz de ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar sürüyü otlatmaya çıkaracağız. Yavrusuna memesini göstermeye çalışıyor ama yavrusu emmiyor. Şimdi sürümüzü otlatmaya çıkarıyoruz. Sürü iyice dinlendikten sonra biz de yemeğimizi yedik. Biz de iyi dinledik. Sürü de iyi dinlendi. Şimdi sürüyü tekrardan otlatmaya çıkardık. Bu da köyün diğer sürüsü. Şahsan amcanın sürüsü. O da sürüyü kaldırdı. Şimdi o sürüsünü otlatma. Biz de sürümüzü otlatmaya gidiyoruz. Götürüyoruz. Yavru eşek annesinin sütünü emziyor. Ama belalı bir eşek.
Yani sürüye. Onun yüzünden sürüyle bazen gelmiyor. Biz gidip getiriyoruz. Aç! Aç, aç! Aç! Aç, aç! Aç! Ya! Aç! Gittik köyden su ihtiyacımızı getirdik. Bir de keçiler kayaya kalmış. Onları getirdik. Şimdi sürüye yetiştiriyoruz. Biz de yavaş yavaş koyun yatağına doğru gidiyoruz. Bugün sabah yağmurla başladık. Sonra hava yine güneşli oldu. Sonra tekrar yağmur yağdı. Tekrar güneş çıktı. Sonra şimdi yine yağmur yağıyor. Hafif hafif çiseliyor. Ve şu anda gökyüzünde kara bulutlar var. Ve yine yağış olacak gibi. Akşam gökyüzündeki kara bulutlarına bağlı bakılırsa yağmur yağacak. Şimdi yağmur tekrar şiddetini arttırmaya başladı. Aç, aç, aç!
Aç! Hemen ileride zaten çimen var. Yani ekili yer var, ekim var. Girmemesi için bunları çeviriyoruz. Ve yavaş yavaş tepeden suya, oradan koyun yatağına doğru ilerleyeceğiz.